Kur'an'da müşriklerin siz sihir yapılmış bir adama uyuyorsunuz iftirasını görüyoruz. Bakın, siz büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz iftirası var Kur'an'da. Buhari'de tıp bölümünde geçen hadiste Peygamberimizin büyülendiği geçiyor. Peygamberimiz ne söylediğinden işte habersiz bir şekilde eşlerini falan tanıyamıyor, edemiyor. Yani böyle detaylar veriliyor ve uzun bir süre ne yaptığını böyle bilmez bir şekilde, kendinden habersiz bir şekilde dolaşıyor. Ya müşriklerin attığı iftira, büyülenmiş bir adam. Ve bu peygamberden gelen vahye de gölge düşürebilecek bir şey. Vahyi getiren peygamber aylarca
Ama şöyle bir şey de yok mu? Yani büyü şeydir, büyü gerçektir. Peygamberimiz bile büyülenmiştir.
işte bana uydu Kur'an'a,
Size göre büyülenemez mi peygamber?
ya Kur'an'da müşriklerin iddiası olarak peygamberin büyülendiği geçiyor.
Sihir geçmez, tesir etmez.
Peygamber büyülendi diye bir şey geçmiyor.
Büyülenebilemez yani.
Peygamber niye büyülensin? Tabii ki büyülenemez. Yani o vahiy getiriyor Allah'ın koruması altında. Bir de aylarca ne yaptığını bilemeyen bir peygamber algısı orada. Bana göre peygamberliği de zedelemeye götürecek bir şey.
Peygambere büyü. Peygambere büyü yapılamaz mı? Peygamber büyüden etkilenemez mi? Yapılabilir ve etkilenebilir.
Yani peygamber olduğu için nasıl etkileniyor?
Ha, etkilenir. Bu Kur'an'a aykırı filan da değildir. Şimdi Kur'an'da Araf suresinin 14. ayetinde Hz. Musa ile Firavun'un sihirbazları arasında geçen o şey anlatılıyor. Yani o sihirbazların ellerindekini yere atınca Hz. Musa da içinde bir korku hissediyor. Taha suresinin 3. ayeti. Hz. Musa bu sihirden etkilendi mi? Firavun'un sihirbazlarının aslında olmayan bir şeyi olmuş gibi gösteren o büyüsünden etkilendi mi?
Asaların yılana dönüşmesi.
İplerini attılar yere, onlar yılana dönüştü. Sonra Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya vahyetti, o da asasını yere attı, o da bütün yılanları yuttu. Şimdi Hazreti Musa içinde bir korku hissetti mi? Hissetti. Ya insani bir şeydir. Bu niye Kur'an'a aykırı olsun? İkinci bir husus. Peygambere büyü yapıldı. Peygamber çok uzun bir süre, belki de aylar bundan etkilendi. Yalan. Aylar filan etkilenmedi. Nerede geçiyorsa göstersin bana Caner Bey. Özellikle bunu istiyorum kendisinden. Sıra kendisine geldiğinde Peygamberimizin bu büyüden uzun bir süre, çok uzun bir süre, aylarca etkilendiğine dair bir rivayet getirsin bana. Yoksa özür dilesin.